Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir. O benim milletimindir ancak. Sayın Valim, Sayın Komutanım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, protokolün kıymetli temsilcileri ve sevgili öğrenciler. Kahraman ordumuza başlığıyla kaleme alınan her bir ferdi vatan neferi olan Türk milletinin en karanlık anlarda bile yolunu aydınlatmış, en ümitsiz zamanlarda onları gelecek için mücadele etmeye inandırmış İstiklal Marşımızın Türkiye Büyük Millet Meclisimiz tarafından Milli Marş kabul edilişinin doksan dokuzuncu yıl dönümünde milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un manevi huzurunda rahmet, minnet ve saygıyla anmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Mehmet Akif Ersoy, kudretli bir şair olduğu kadar kendini milletinin, vatanının istiklal ve istikbal mücadelesine adamış büyük bir dava adamıdır. Akif, gönül ve fikir adamı olma yanında onur ve cesaretiyle hiç bitmeyen umutlarıyla milli marşımızı kaleme almış ve insanlarımızın kalbine ve ruhuna nakşetmiştir. Ruhu şad olsun. Sizleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk, milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy ve ülkemizi vatan topraklarında ve vatan toprakları dışında koruma uğrunda şehit olan kahraman askerlerimizin aziz hatıraları önünde saygı duruşuna, akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Çocuklar ayağa kalkalım. Tüm gruplar. Rahat. Hazır ol. Bayrak flama az. Dikkat.
İstiklal Marşımız.
Korkma.
Bayrak flama. Rahat.
Milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un ruhuna ermesi temennisiyle Kur'an tilaveti için Eyüp Sultan Camii Baş İmam Hatibi Metin Çakar'ı davet ediyoruz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا.
وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون. وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت. كل نفس ذائقة الموت. ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Asım'ın Nesli İmam Hatip Ortaokulu öğrencilerimizin okuduğu hatmin ve okunan Kur'an-ı Kerim'in duasını gerçekleştirmek üzere İstanbul Müftü Yardımcımız Sayın Musa Bilgiç'i davet ediyoruz.
Amin. Subhane Rabbiyel aliyyil alel vehhab. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tarikin müstakim. Bi bereketi hatmil Kur'anil azim ve bi hurmeti men arseltehu rahmeten lil alemin. Va'fu anna ya Kerim, va'fu anna ya Rahim. Vağfir lena zunubena bifadlike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Kahramanlık destanımızın şiirini yazan, İstiklal Marşı'nı bize armağan eden büyük şairimiz merhum Mehmet Akif Ersoy'un kabri başında İstiklal Marşı'mızın kabulünün seneyi devriyesi münasebetiyle onu anmak, hayırla yad etmek üzere toplanmış bulunuyoruz. Ya Rabbi, merhum şairimize rahmet eyle. Kabrini nur nur, makamını cennet eyle. Ya Rabbi, hafızlarımızın okumuş olduğu hatmi şerifi en güzel şekilde kabul eyle. Hasıl olan sevabı başta Peygamber Efendimiz olmak üzere diğer peygamberani izam ve Resulü Fiham aleyhimussalavatül mennan efendilerimizin de ruhu tayyibelerine hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, insanlığın ilk gününden itibaren vatan, millet, mukaddesat, namus ve kutsal değerler uğrunda Bedir'de, Uhud'da, Hendek'te, Çanakkale'de, Sarıkamış'ta, on beş Temmuz'da, Güneydoğu'da, Suriye'de, Fedai can eden aziz şehitlerimizin muazzez ruhlarına hediye ediyoruz, haberdar eyle ya Rabbi. Gazilerimize acil şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi devletimizi, milletimizi aziz eyle. Birliğimizi, beraberliğimizi kıyamete kadar daim eyle. Her türlü görünür görünmez kazalardan, belalardan, musibetlerden, afetlerden, hastalıklardan aziz milletimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Gökten rahmetini, yerden bereketini, evlerimizden, iş yerlerimizden bereketini hiçbir zaman eksik eyleme ya Rabbi. Ya Rabbi, özellikle şu anda kabri başında bulunduğumuz şühedamıza ve Allah bu millet bir daha İstiklal Marşı yazdırtmasın diyerek tarihe geçen bu güzel duasına eşlik ettiğimiz aziz şehitlerimizi tekrar şad ediyoruz. Ruhlarını şad eyle, makamlarını âli eyle ya Rabbi. Kâfe-i ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle ümmeti Muhammed'in sıhhati ve selameti için, özellikle bu merasime iştirak eden tüm katılımcıların geçmişlerinin ruhu için, gençlerimizin Rabbimizin onlara zihin açıklıkları ihsan etmesi için, Allah rızası için El Fatiha.
Sayın Valim, Sayın Komutanım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Milli Şairimiz Mehmet Akif Ersoy'u bir kez daha rahmetle anıyoruz. Sizleri kabir başına çiçek sunmak üzere arz ediyoruz.